Burada şimdi baba alır şeyi neydi onun adı?
Onları bu denizlerden def edip yeniden dönmek istiyorum.
Sıhhi malzememiz kalmadı.
Bam bam bam.
Cesetlerden kanlı bandajları alıp sodyum karbonatla kaynatacağız ve tekrar tekrar kullanacağız.
Cesetlerden kanlı bandajları sodyum karbonatla kaynatacağız ve tekrar tekrar kullanacağız. ALÇITEPE'yi vermeyeceğiz. <laughs> Çanakkale'yi verdik bari oraya vermek.
Sen niye en sona koymuşsun?
Onları vurmak istiyoruz.
Yasir abi.
Ben geçmiyorum bilerek. Video çekiyorum ya.
Sıralamada hayır.
Men of the Ottoman Empire, be brave, for
Sıralamada en sonda.
Hı-hı.
this is our last stand. We must hold the enemy at the Ridge offensive here.
Abi bura biraz şaibeli değil mi? Sen nereye gidiyorsun ya?
You will push forward.
Evet. B'ye geldiğim için B'ye bak.
Aa, arkadan sıkıyor.
Kalırız baba burada.
Yedik yarra.
Ya da şu de destek bir oynasam mı ya? Şuraya bir sis değil de gaz bombası.
Aha! Tanksavara gitti biri.
Şuraya atlayalım.
Aha.
Kanka önce konuşan
Şöyle bir gaz atayım
Kanka ben
bacısını sikeyim ya.
aşağıya.
Yara yedik ya. Bugün akşama doğru havan oynayacağız.
Şimdi döndüremiyorum aşağıya.
Havan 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 Yasir abi havan.
Dönmezsem iyi.
We are losing objective apples.
Ya ananı avradını satayım ya. Bu ne kadar...
Bu faresi ya.
Dikkat! Bomba atıyorum! Bomba atıyorum! Başınıza dikkat edin!
Hay gaz bombanı da sıçayım ya. Şu gaz bombasından nefret ediyorum ya.
Nasıl yemiyorum? Bana biraz anlat. O havan ananı.
Ya orospu çocuğuna
Bomba atıyorum!
Hala havan
bak ya.
Kafanıza dikkat edin!
atıyor ya. Hala havan atıyor ya.
Bomba gönderiyorum!
We are losing objective butter.
Hani oradan kill alman lazım.
Adam oraya gireceğim ya. Taraya taraya gideceğim bak o arkaya.
Arkada çok kalabalık adam var, gidemiyorum.
Buradan girilmiyor ya oraya.
O havancının götünü sikeceğim sen dur.
Return to the combat area.
Amına kodum amına.
Gidemezmişiz. Böyle taktik olmaz.
Başka haritaya gittim amına koyayım.
<laughs>
Yemin ederim kendi girdim. Havanın patlatayım gençler. Bir tane daha var.
Az daha sallan ekran, az daha sallan. Az sallandın amına koyayım, az daha sallan.
Ya hava benim adam yok.
Ananı sikeyim. Burayı gördün mü? Hmm, onu yedin ama.
Hadi sıhhiyeci, beni gidip kaldırabilecek misin? Sen buraya hiç gelme, ölürsün amına koyayım, gerek yok.
Bomba atıyorum!
Koş abi.
Hazır olun! Bomba atıyorum! Dikkat edin! Bomba atıyorum! Çabuk olun!
A'ya gidin.
We have lost
Bekle bak şimdi bir yere geleceğim
Yatın
objective butter.
abi.
amına koyayım hadi ya.
Pusacağım ya. Şuradan abi
Ya ananı sikeyim.
Yani
Ya ananı bacını sikeyim. Ben bu silahla o adamı nasıl vuramadım?
B'ye var. B içeride tutuyorum ama.
Kankam önünde adam var.
B'ye var amına koyayım. Adamlar ne gidiyor? Aa buradan da geliyor abi. Dur lan dur.
Ya.
Abi buradan A'nın üzerine doğmam lazım abi.
Benim üstüme doğma. Ben niye ya? Ya ben
Çanakkale böyle savunur. <laughs> Sizi.
geliyorum ay havanlıyım abi.
Ya, ya adama havan kullanmaya bakar mısın? Havanları boşa atıyor.
Kim ya? Oğlum A niye geri gitti ya?
Çıkamıyorum orada yatıyormuş görmedim.
Lan bak bölgenin içinde mi adam? İçinde içinde.
İçinde abi, içeride yatıyor amına koyayım.
Ya bakar mısın? Beni vurup niye ölüyorsun adam ya?
Şuraya bak.
Lan içine koşun lan. İçine koşun bölgenin lan.
Lan içerideyim. Doğun üstü. Öldürdüler beni.
Ya adamın havan attığı yere bak. Senin ben sülaleni sikeyim. Orospu çocuğu.
Nereye atıyor?
Anasının amından havan atmaya çalışıyor bir şeye ya.
Ya sikerim ya.
Hastane abi.
Böyle taranır piçler sizi.
On numara var.
Amına kodum.
Havanı
Oha.
Bu silah yakından geçmez ya.
Oğlum adam içimizde geziyor lan.
Birinciydim amına koyayım ya.
Adam içimizde geziyor kardeşim ya. A'da
Bir sıhhiyeci görüldü.
A düştü ya, daha kimse A'ya gitmiyor.
Bu adam nereye sıkıyor la?
Hiç düşünmedim yakında olacağımı, yemin ediyorum canım bak. Gel gel gel.
Sikerim vallahi yatın lan aşağı. Ya
Üstten mi geldiler? Cidden mi ya?
Oğlum bu ne amına koyayım? Ya sen orada yatıyorsun, bunları görmüyor musun? Senin amına koyayım ben. Ben de bizim adam orada yatıyor, onlar ölü zannediyorum amına koyayım
A'yı havanlayacağım.
Bakın bir sıhhiyeci.
ya.
Ay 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 ay.
Ya havan dol artık, beni kanser etme ya, dol ya.
Allah'a razı olsun. Ben de sen de Daha bak. Aslında lan.
Ya nasıl görebiliyor ki ya? Lan beni vuran adam niye ölüyor ya?
Allahu Ekber.
Lan beni vurdu saniye adamı öldürüyorlar.
Bomba gönderiyorum. Bomba atıyorum.
Ben A'ya girdim.
We are losing objective butter.
Başınıza dikkat eyleyin. Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Ya ama öl artık ya. Adam olsun öl.
Beni alsın kanka şey olmaz.
Adam öller.
Hadi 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 hayır tutuyorum, hadi gelin lan.
B düşüyor abi bu sefer amına koyayım.
We have lost objective butter.
Şu A'yı bir alalım da.
Kanka tutuyorum, ne yapayım amına koyayım.
We have taken objective apples.
Şimdi burada adam nerede var? Şimdi adam bak.
Ya birbirimizi vurduk yine amına koyayım.
Ya ananı satayım. Adam beni periskopla bak. Benden sonrakini de vuruyor ya. Şaka gibi.
A'yı aldım. Gerçi abi üç dört seviye var. Allah'ın
Ya ananı sikeyim. Üstüme beş manga adam koşuyor ya.
Hey A'ya doğuyorum ben.
Gelemedik ki amına koyayım. Üstüne bir türlü doğamadım ya. Saatlerce denedim ya üstüne doğmaya.
Dur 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 B'deki kim yat oraya.
Bomba gönderiyorum.
Abi amına geldin mi? Karşıda bak bak.
Dikkat eyleyin.
Ölme lan amına koydum yatmış orospunun çocuğu ya.
Fifty attackers remain.
Bölgede yatmak nedir ya?
Ciddi mi ya? Ciddi mi ya? Adamlar bak bölgenin içindeyken niye adamların üstüne gitmiyorlar?
We have lost the sector.
Niye bölgeye gitmiyorlar ya?
Bilmiyorlar oyunu.
Bu arkadaşım
Of of. Levelleri kaç bunların ya? Lan dört level adam var bir sürü ya.
Aha onlara bir bomba.
Bacını sikeyim zaten bomba atıyor bana bak.
Bu bomba onlara.
Instagram Reels'i verip oyun izliyor.
Kanka bilerek taradım canım az kaldı diye ya. Bu arkadaş niye geri arka bakıyor?
Amına koyayım sol tarafa bak.
İşte önüne yatıyor. Niye gitmiyor ona?
Abi solun solun.
Hadi lan.
Senin solun.
Tren değil mi amına?
Ana arkamızda adamlar var lan.
Bura var ya ana baba günü.
Bilmiyorum da ne alan olursa alalım da taarruz.
We are losing objective butter.
Bak hele yani arkamızda adam. Ananı sikeyim bu ne?
Arkamız dolu.
Neyse.
Tamam duyduk burayı.
Buradan devam ki.
Burayı kuruldu.
Ben A'ya doğuyor.
B'yi aldık.
Şurada bir yerde bir adam var. Bulamıyorum amına koyayım.
B'yi aldık.
Ya oyun takılma bir ya.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
We have lost objective apples.
Buraya basacağım, buraya basacağım.
Bomba gidiyor. Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Bak buraya yine gelecek.
Düştüm amına koyayım.
Düşman sıhhiyeci orada.
Of ne yaptı lan bu? Hey amına kodumun çocuğu.
Şimdi kim vurdu? Uzaktan mı vuruldu?
Bomba atıyorum. Çabuk olun. Bomba atıyorum. Başınıza dikkat edin.
İstedim orayı.
Bomba gidiyor.
Ya bir tane adama niye denk gelmiyor ki bu havan ya?
Cidden bari gelemezler amına.
Ortasını bulamadım amına koyayım.
Yasir abi coşman da balkonda
Bir tane adam var orada.
<laughs> Süperdi ya burası.
He?
Bir girdim adamlar arasında adamlara balyoz balyoz vuruyorum, sıkıyorum, öldürüyorum, bir gör çok iyiydi oraya.
En az üç tane adam var orada.
Fifty attackers remain.
Adam olsun da hiç yarrağıma yaramadı.
Bak A yine gitti. Biz B'yi tutuyoruz ya A gitti.
Geldiler geldiler geldiler. Amına kodumun adamı bak sikerim seni bilinmeyen.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Aa.
Lan bundan vuramam ki buradan ya ben.
Sen biraz A'da takıl.
Ben de A'da.
Ya doğar doğmaz da ölmeyin ya. Amına kodumun oğlu. Ne?
Lan abi adamlar girmiş ya A'ya amına.
Hepsinin arkasında geçiyorum. Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
We are losing objective apples.
Uf, çok heyecanlıydı orası ya.
Yarrağım seni. Ne oldu? Amına kodum. Demin bak sinir ettin beni, sikerim ananı. Oo, B'nin üç adam kaynıyor, ben B'ye yok alacağım.
Ben de atacağım.
Arkadan doğuyor. A'yı tuttum.
Şimdi ben aldım bu arada.
Twenty attackers remain.
Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
Amına koydum adamı. Adam böyle süper bir şey alıyor ha.
Ya seni vuramadım ya adam. Ona yanıyorum ya. Seni vuramadım ya.
Solunda da var ha.
Mal sürüsü ya. Bunlar yani bu kadar gerizekalı olamazlar ya.
We are defeated soldiers in our own lands.
Baba birinci bitirdi oyunu.
İlk dört biziz zaten amına koyayım.
These British who build a
Oyunu biz oynuyoruz oğlum.
Ya otuz bir kilim var.
harbor on the open shore and make bombs out of jam tins.
İkinciyim, şaka gibi değil mi? Şuna bak.
They were a worthy enemy.
Geçtiğim puana bak beni. <laughs> Senin amına koyayım ben.
Havandan aldı.
If the
On altı.